İhtimaller ki bazen gözlerinde gördüğüm uçurum, bazen iliklerime kadar işleyen bir yaz gecesidir. Bazen aynadır, bakınca kendimden korktuğum. Bazen ruhuma açılan bir sonsuzluk penceresidir. Masallarda hissetmektir bazen, coşkulu, güzel. Bazen bir bıçağın sırtı gibi bir yerdeyim hissidir. Bazen yüreğimi yakıp kavuran ateş gibi bir gazel. Bazen hisler girdabında kaybolmak endişesidir. Korkup kaçmaktır bazen, herkesten, her şeyden. Bazen kendi gerçeklerini ezip geçmek cüretidir. Bazen büyük pay almaktır en parlak zaferlerden. Bazen sığ savaşlarda bile korkakça yenilmektir. Ateşler içinde, teri içinde sabah etmektir bazen. Bazen ılık bir sabahta tüy gibi hafif hissetmektir. Bazen arınmaktır kalpteki hasetten, nefretten. Bazen öfkeyle ağızlar dolusu küfürler etmektir. Nedamet yorgunluğudur bazen ıssız gecelerde. Bazen sırtını sapasağlam duvarlara vermektir. Bazen kendini tartmaktır vicdan terazisinde. Bazen bir yanlışın gölgesinde ömür tüketmektir. Sabırlı bir direniştir bazen tüm zorluklara inat. Tahammülsüzlüktür bazen, kolayca vazgeçiştir. Bazen yaşamaktan alınan o haz, o enfes tat. Bazen bir yudumda içilen keskin bir zehirdir. Israrlı, arzulu bir çağrıdır bazen vuslat umuduyla. Bazen el çekerek her şeyden sessizce gitmektir. Bazen kendini serbest bırakmaktır aşk ufkunda. Bazen hissettiklerini yüreğinde zincirlemektir. Zoru yenmektir bazen savaşıp cengavercesine. En güçlü anında bazen bir duyguya yenilmektir. Bazen taşlar gibi kaskatı kesilmektir bir köşede. Bazen aşk ışığında buzdan dağlar gibi erimektir.
Izdırap içinde bazen kendini sokan bir akrep gibi, bazen küllerinden yeniden doğan anka misalidir. Bazen bir düşkün, bir meczup yahut da bir deli. Bazen heybetli bir gurur abidesinin ta kendisidir. Medcezirlerimdir aslında hesaptaki her ihtimal. Bilinmez oysa ki kader nasıl bir ağ örmektedir. İster imkansız ol, ister gerçeğim, istersen hayal. Zaman varlığını hikayemden sökemeyecektir.